Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben avukat Asile Betül Yayla. Bugün boşanma davalarında mal paylaşımı konusuna değineceğiz. Türk Medeni Kanunu'nda yasal mal rejimi olarak edinilmiş mallara katılma rejiminin uygulanması esastır. Yani eşlerin evlilik birliği süresince edinmiş olduğu mallar yarı yarıya bölüştürülür. Türk Medeni Kanunu madde iki yüz ikiye göre eşler mal rejimi sözleşmesiyle edinilmiş mallara katılma rejiminden farklı olarak kanunun belirlemiş olduğu diğer rejimlerden birini de kabul edebilirler. Mal paylaşımı davası açmak için usulüne uygun bir şekilde açılmış davanın bulunması gerekmektedir. Boşanma davalarında mahkeme kendiliğinden mal paylaşımına karar veremez. Uygulamada boşanma davalarıyla birlikte mal paylaşımı talep edilse de mal paylaşımı davası boşanma davasından ayrı bir dava olarak görülür. Boşanma davası bitmeden mal paylaşımı davasına geçilmez. Mevcut Medeni Kanun'un yürürlük tarihi bir Ocak iki bin iki'dir. bir Ocak iki bin iki tarihinden önceki mal paylaşımı davalarının tabi olduğu hukuki kurallar ile bir Ocak iki bin iki tarihinden sonraki mal paylaşımı davasının tabi olduğu hukuki kurallar tamamen farklıdır. iki bin iki yılından önce evlenen ve boşanma davası açan çiftlerde her yıla göre hukuki olarak mal paylaşımı yapılacaktır. Ancak her iki dönemin de kuralları açısından temel kural, eşlerin evlenmeden önce edinmiş olduğu mallar kişisel mallar sayılır. Mal paylaşımı davasında öncelikle kişisel mallar ayrılır, edinilmiş mallar yarı yarıya bölüştürülür. Kişisel mallar Türk Medeni Kanunu madde iki yüz yirminci maddesinde belirtilmiştir. Örnek vermek gerekirse manevi tazminatlar, kişilerin miras yoluyla ya da karşılıksız kazanma yoluyla elde etmiş olduğu mal varlığı değerleri kişisel mallar olarak değerlendirilir. Mal paylaşımı davası boşanma kararının kesinleşmesinden sonra on yıl içerisinde açılması gerekmektedir. Kanun öngörmüş olduğu bu süre geçtikten sonra mal paylaşımı talebinde bulunulamaz.